Şibidi W, şibidi dom dom dom. Şibidi dom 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 nasıl? Şibidi W. Geber. Şibidi W, şibidi dam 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 yes. Şibidi dam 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 yes. Şibidi W. Şibidi dam dam dam. Oğlum ben savaşa katılmayacağım. Şaka yaptım, ben kız değilim. Ha, olsan şaşardım zaten. Allah Allah ya. Şübüdü şübüdü şübüdü. Ne oluyor lan arkamda? Bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Şibi. Şaka yaptım. Allah kaçıyorum ben. Yardım etsin biri bana. Allah kaç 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 kaç. Oo. Şu blue W. Bırak lan beni. Kaç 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 kaç. Şu büdü şu büdü şu büdü. Oo. Şibidi dam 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 yes. Şibidi W ne? Şibidi Şibidi dam dam dam. C S şibidi dam. Hep şibidi dam dam dam. Dostum benimle gel. İşte geldik. Oha! Ya bak ya, size inanamıyorum ben. Ya bunlar nasıl yapıyorsunuz bu kadar teknoloji? Biz öyleyizdir. Lan yuh be yuh. Şibili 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 şibili. Şu burada. Lan ne yapıyorsun? Aa. Hayır, Big T V Man. Şu Aa.
Olamaz. Yere düştü. Ha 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 ha. Hayır, bana yapma. Ne oldu? Bakıyorum korkuyorsun. Aa.